Y eşittir x kare artı 3x artı 8 ile y eşittir x artı 1 parabolünün y eşittir x artı 1'e en yakın noktasını soruyor. Şöyle yapacağız. Şu parabol y eşittir x kare artı 3x artı 8. Şu da doğru olsun. Y eşittir x artı 1. Şimdi bu tarz sorularda biz kendimize bir doğru çizeceğiz. Ve bu doğru parabole teğet olacak. Şu verilen doğruya da paralel olacak. Tekrar söylüyorum. Parabole teğet, parabole teğet verilen doğruya paralel olacak. Yani şurada teğet. Ve diyeceğim ki paralel doğruların eğimleri eşit. Paralel doğruların eğimleri eşit olduğu için x ile y'nin katsayısı aynı. Yani bu y eşittir x artı c'dir. Bir tek c'leri farklıdır paralel doğrularda. Ki biz parabolle doğru birbirine teğetse ne yapıyorduk? Ortak çözüyorduk. Yani x kare artı 3x artı 8 eşittir x artı c. Hepsini bir tarafa topla. X kare artı 2x artı 8 eksi c eşittir 0. Sonra diyeceğiz ki parabolle doğru teğet olduğu için bunun deltası 0'dır diyeceğiz. Delta b kare yani 4 eksi 4 a c eşittir 0. Buradan 4 eksi 32 artı 4c eşittir 0'dan c sanırsam 7 gelecek. C 7 ise senin doğrun y eşittir x artı 7. İstersen bunu götür şurada yerine yaz. Yani bu bulduğun denklemde yaz. Ne olacak? X kare artı 2x artı 1 eşittir 0 olacak. Bu da zaten x artı 1'in karesi eşittir 0'dan x eşittir eksi 1 olacak. Yani bu teğet noktasının apsisi eksi 1. Şimdi y eşittir x artı 7 değil miydi? X yerine eksi 1 yazarsam y'si ne olur? Çünkü hem doğru üzerinde hem parabol eksi 1'e 6. İşte en yakın noktası neymiş? Eksi 1'e 6'ymış diyeceğiz. Buradaki yöntem bu. Bunu türevle daha güzel çözeriz de türevi öğrendikten sonra yaparız. Buraya geldim. Y eşittir eksi x kare artı 3x parabolü ile y eşittir x bölü 2 doğrusu orijinde kesişmektedir. Şimdi önce noktalardan birinin 0'a 0 olduğunu biliyorum artık. Diğerini bulmak için ne yapacağım? Ortak çözüm yapacağım. Yani eksi x kare artı 3 eksi x bölü 2'ye eşitleyeceğim.
Yani parabolle doğru denklemi eşitliyorum. İçler dışlar yapıyorum. Eksi 2x kare artı 6x eşittir x oluyor. Hepsini at öbür tarafa, sağ tarafa. X kare eksi 5x eşittir 0 olur. X parantezine aldığım zaman zaten x eksi 5 eşittir 0'dan x eşittir 0 ve x eşittir 5 gelecek. Zaten şuranın ne olduğunu öğrendik. Şimdi burası 5'miş. Peki burası 5 olursa sonuçta hem parabol hem doğru sağladığı için burada yerine yazarsam şuranın ne olduğunu söylerim. 5 bölü 2. Hatta B noktasının koordinatları ne olur? 5'e 5 bölü 2 olur. Bize A'yı soruyor. Nasıl yapacağız A'yı? Şöyle yapayım. Mesela buraya A diyeyim. Tamam mı? A'nın koordinatları ne olur? A virgül 5 bölü 2 olur. Bu A noktası parabol üzerinde değil mi? Evet, o zaman parabol denklemini sağlatırız. Yani y eşittir eksi x kare artı 3x'te A noktası A'ya 5 bölü 2'yi sağlatırım. Yani 5 bölü 2 eşittir eksi a kare artı 3a. İçler dışlar yap. 5 eşittir eksi 2a kare artı 6a. Sonra hepsini sola atalım. 2a kare eksi 6a artı 5 eşittir 0. Şu A'nın koordinatları toplamı. Peki burası 2a'ya A olsa, 5'e 1 olsa, hemen düzeltme yapalım. Şurada zaten şurası hatalı olunca düzeltiyorum. Eksi 2x kare x kare almışız değil mi? Tamam. Aslında iyi de gitmiştik. Keşke eksi x kare olsaydı. Neyse. Burası 2x kare eksi 5x eşittir 0 olacak. X parantezine alınca 2x eksi 5 eşittir 0. Evet, x eşittir 0 doğru. Şurası. X eşittir 5 bölü 2. Yani şurası 5 bölü 2 geliyor. Dolayısıyla burası 5 bölü 2 gelirse B'nin apsisi 5 bölü 2 oluyor. Doğru sağladığı için doğru da yerine yazarsam burası 5 bölü 4 olur. Şurası da 5 bölü 4. Buna A dedim. A'ya 5 bölü 4 alırsam A noktasını A'ya 5 bölü 4 alırsam A'yı bulurum. Parabolde yerine yazacağım. Yani y eşittir eksi x kare artı 3x'te. Hemen yazıyorum. 5 bölü 4 eşittir eksi a kare artı 3a. Hemen içler dışlar yapalım yine. Uzatmayalım. 5 eşittir eksi 4a kare artı 12a. Yani buradan 4a kare eksi 12a artı 5 eşittir 0 olur. 2a'ya 2a 5'e 1 desem ama eksi 5'e diyeceğim herhalde. Eksi 10, eksi 12. Buradan çarpanları 2a eksi 1'e 2a eksi 5 olur. 0'a eşitlediğim zaman a eşittir 1 bölü 2, a eşittir 5 bölü 2. Tabii 5 bölü 2 olma şansı yok. Şurası 5 bölü 2. O zaman a değeri neymiş? 1 bölü 2. Yani a noktası 1 bölü 2, 5 bölü 4. Koordinatları toplamı 1 bölü 2 artı 5 bölü 4 dersin. Bunu 2 ile genişletirsen 7 bölü 4 aradığımız cevap olacak. 14. soruda parabolü ile y eşittir x eksi 3 doğrusunun kesim noktaları. Şimdi bu parabol y eşittir x kare artı mx artı 5. Bu da doğru. Y eşittir x eksi 3. Kesim noktaları A ile B'ymiş. Yazdım. AB'nin orta noktasının apsisi 3'müş. Onu da yazalım ama şunu bilin. Bak burası x1 y1. Burası x2 y2. Ama hangi x2? Onu söyleyeyim size. Ortak çözeceğiz ya. Bak x kare artı mx artı 5 eşittir x eksi 3. Hepsini sola atıyorum. X kare artı m eksi 1x artı 8 eşittir 0. İşte bunun kökleri x1 ve x2. Şimdi orta noktasının apsisi, yani şurası C noktası olsa apsisi x1 artı x2 bölü 2 değil midir? Ordinatı da y1 artı y2 bölü 2. Analitikte zaten işleyeceksiniz. Şimdi burada bunun x1 artı x2 kökler toplamı eksi b bölü a olduğunu biliyorsunuz. Yerine yazarsanız ne olur? 1 eksi m. İşte şurada yerine yazdığınız zaman bak burası 1 eksi m bölü 2 eşitmiş 3'e. İçler dışlar yap. 1 eksi m eşittir 6. M eşittir eksi 5 aradığımız cevap olacak. Ve 15. soru D doğrusu verilmiş. A, B, B, C eşit. Hangisi daha kısa?
İkisi de aynı. Şöyle x kare eksi x kare artı 3x artı 7. Tamam. D doğrusu olmuş. AB BC eşitmiş. Şimdi AB BC eşit D doğrusu da verilmiş. X eksenini kestiği noktayı bulun diyor. Yani şurayı istiyor bizden. <clears throat> Bir defa kökleri bulmakta sıkıntı çeker. Orası tamam. Ama D doğrusunun denklemi şunu da söyleyeyim. Şu C noktasının apsisine x1 desem, A'nın apsisine de x2 desem. Burası orta nokta olduğuna göre, yani B noktası orta nokta olduğuna göre B'nin koordinatları x1 artı x2 bölü 2. Tabi y1 artı y2 bölü 2 de var. Yani buraya şurası y1 olur. Şurası da y2 olur. Şimdi bu x1 artı x2 bölü 2 0. Buradan x1 artı x2 0 gelir. X1 eşittir eksi x2 gelir. Güzel. Devam edelim. Aynı şekilde fx1 artı fx2 bölü 2 de neye eşit? Tabii ki 1'e eşit. Buradan fx1 artı fx2 eşittir 2 olur. Fx1 eksi x1'in karesi artı 3x1 artı 7. Fx2 x2'nin karesi, pardon, eksi x2'nin karesi artı 3x2 artı 7. X1 eksi x2'ye eşit. O zaman eksi x1'in karesi eksi 3x2 artı 7 desem fx2'ye. Bunları topladığım zaman eksi 2x1'in karesi artı 14 olacak. Bu da 2'ye eşit. Buradan eksi 2x1'in karesi eşittir eksi 12 olacak. Dolayısıyla x1'in karesi eşittir 6, x1 eşittir artı eksi kök 6 olacak. Yani şurası kök 6 ise burası eksi kök 6 olacak. Özür.
Evet, fonksiyonda yerine yazalım. F kök 6, bu da eksi 6 artı 3 kök 6 artı 1 olur. 7'den 3 kök 6 artı 1 olur. Yani şurası 3 kök 6 artı 1. Şurası eksi kök 6 yazarsam gerek var mı? Gerçi şu yüksekliği bulmam lazım. Sonra da şuraya ne diyelim? A diyelim. Tamam mı? Şu eğimle gitmeye çalışalım. Yani tanjant alfa eşittir. Büyük üçgende 3 kök 6 artı 1 bölü 3 kök 6 artı 1 bölü. Yani karşısı şurası bölü komşu. Burası 1, burası kök 6 idi. Tamam mı? Kök 6 artı a kadar. Kök 6 artı a eşittir diyeceğim. Küçük üçgende şurasını 1 bölü a kadar. Sonra içler dışlar yapalım. 3 kök 6a artı a eşittir. Kök 6 artı a. Değil mi? Şu giderse a eşittir kök 6 bölü 3 kök 6 1 bölü 3. Evet, y eşittir 4x kare artı 5x artı c parabolü. Şu olsun. Y eşittir 4x kare artı 5x artı c parabolü. Teğet olmayıp tek kesim noktası B1'dir. Yani o zaman tek kesimse şöyle. Şu şekilde olsa atıyorum şöyle kesti. Bu işte AY artı eksi artı 4 eşittir 0 doğrusu B1 noktasından kesmiş. O zaman burada bence A0 olmalı. A0 olursa işte x eşittir eksi 4 doğrusu, yani burası eksi 4'e 1 olur. Ki eksi 4'e 1 parabol üzerinde ise sağlar. 1 eşittir eksi 16 64 eksi 4 verirsen eksi 20 artı c burası 44 c eşittir eksi 43 olacak. Sonra yerine yazacağız. B neydi? B eksi 4 eksi A0 eksi C artı 43 yapacak. Cevap 39. Evet.